Şimdi konuğumuz Turan Bedir. İyi gördüm seni Turan.
İyiyim abi. Çalışıyoruz burada da. Çalışma devam. Biraz tarla tapan işlerine verdik kendimizi.
E, Turancığım, Ankara'daki altı kırk beş e, her gün neredeyse insanlarla dolup taşan mekan. Şu an e, her yerde olduğu gibi burası da kapalı. Ve Ankara'nın nabzını tutan etkinlikleri de yapan yerlerden bir tanesi altı kırk beş. E, süreçle ilgili neler söylemek istersin?
Süreç biraz ani gelişti aslında abi. Biraz hazırlıksız yakaladı hepimizi. Yani e, işin bu kadar uzayacağını, e, bu kadar büyüyeceğini e, bizler gibi hükümet de tahmin edemedi. E, ama seri önlemler alındı en azından. İnsanların e, bir araya gelmesini engellemek açısından. E, bu tarz şeyler de biliyorsun ilk başta bizim sektörümüzü e, etkiliyor ne yazık ki.
Evet.
Ama her şeyden önce sağlık çok daha önemli. Konserlerden de, e, paradan da, e, her şeyden daha önemli sağlık.
Evet.
E, misafirlerimiz sağlıklı kalırsa inşallah en kısa zamanda onlarla tekrar buluşmayı düşünüyoruz. Sizin için de aynı şeyler geçerli. Siz daha büyük organizasyonlar yapıyorsunuz.
Evet, aynen öyle. Evet.